Merhaba. Sevgili dostlar, Güneydoğu ve Doğu illerimizde yaşanan deprem olayından sonra ülkemizde büyük bir bunalım yaratıldı. Halkımızda büyük bir moral çöküklüğü meydana geldi. E, deprem bölgesine deprem anında yardım konusunda Türkiye'nin birçok yerinden afet kurtarma, arama kurtarma ekipleri yardıma gittiler. E, bu konuda Dikili'de de e, Kuzey Ege Arama Kurtarma Derneği de var. E, Başkanı Ajan Bey yanımda şu anda. E, ancak e, Dikili Arama Kurtarma Derneği bu e, kurtarma çalışmalarına katkıda bulunamadı. E, bu konuda eleştiriler var. Şimdi Ajan Bey yanımda. Kendisine sorularım var, not ettim. Bu sorularımı soracağım. Ajan Bey'in bu konuda görüşlerini isteyeceğiz. Öncelikle merhaba Ajan Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, ilk sorum şu. Sosyal medyada afetler konusunda profesyonel, profesyonel olduğunuz halde kurtarma çalışmalarına katılamadığınız için eleştiriler aldınız. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Şimdi şöyle söyleyelim. Öncelikle ben kendim profesyonel olduğumu söylemiyorum. Profesyonel olmak için kurumsal çalışmak gerekiyor. Kurumsal olmak için de e, ekip olarak varlık gösterebilmek, ekibin kullanacağı malzemelerin e, bulunması ve operasyonel bir ekip halinde olmayı gerektirir. Yani profesyonellik bunu gerektirir. Yani şu anda biz e, bireysel e, vatandaş olarak elimizden ne geliyorsa bunu yapmaya çalışıyoruz. E, kurduğumuz Kuzey Ege Arama Kurtarma Derneği kapsamında e, imkanlarımız oranında e, çalışmalarımızı sürdürüyoruz. E, şunu söylemek gerekiyor, e, afetler yaşandığında maalesef üzücü sonuçları oluyor. Ancak dediğimiz gibi imkanlar oranında müdahale etme şansımız var. Bizim yapabileceğimiz şu andaki öncelikli çalışmamız e, insanları bilinçlendirmek. E, elimizde yetiştirilmiş bir ekip olmadığından, malzememiz olmadığından, e, ulaşımı sağlayacak e, ek, araç, gereç olmadığından, e, kurumsal bir destek olmadığından kaynaklı e, afet bölgesine gitmemizin çok güvenli olmadığını düşünüyoruz. Zira e, işte haberlerden e, afet bölgesine gidip dönen arkadaşlardan e, öğreniyoruz ki e, bölgeye gidip e, aksamalardan dolayı birçok arkadaşımızın mağdur olduğu, e, teknik donanımları yeterli olan e, kişilerin bile bölgede e, enkazlarda ceset kurtarma faaliyetlerinde rehin alındıklarını öğrendik. Yani e, bireylerin alana gidip bireysel olarak bir şeyler yapamadıklarını da gördük.
Ya bu o, olayları biz e, genel olarak bildiğimiz için ve arka planda yapılabilecek çalışmaların da farkında olduğumuz için e, şahsen ben gitmedim. E, ortamı başka şekilde değerlendirme gereği ortaya çıktı.
Peki Ajan Bey, şu soruyu şöyle değiştireyim. Ee, şimdi siz ale, araç, gereç, alet, edevat konusunda yetersiz olduğumuz için gidemedik dediniz. Ee, İzmir'den e, bir, duyabildiğimiz kadarıyla, öğrenebildiğimiz kadar Bucakut e, gitmiş. Siz böyle bir ekibin içerisine katılıp gidemez miydiniz? Böyle bir şansınız yok mu?
Şimdi yetişmiş birey olarak katılmak mümkün olabilir ama genelde şu e, genel bir yapıdır. Kurumsal ve e, ekip olarak olay yerine müdahaleye giden ekipler e, dışarıdan insanları kendi işlerine kabul etmezler. Sebebi de şudur. E, olay yerinde tanımadıkları bireylerin kendileri için risk oluşturacağı e, gerçektir.
Evet.
Bu yüzden daha öncesinde ortak çalışmaya katılmamış, tanımadıkları insanları olay yerinde ekip üyesi olarak kimse kabul etmek istemez. İşin doğrusu da bu. Yani bizim de ekibimiz aynı şekilde olgunlaşmış ve e, afet bölgesinde çalışmaya gitmiş olsaydı aynı şeyi biz de yapardık. E, bunun dışında AFAD gönüllüsü olarak olay yerinde bulunan insanlarda işte e, tuvaletin tuvalet ihtiyacından tutun e, gıda ihtiyacına, barınma ihtiyacına kadar birçok sıkıntı e, yaşadılar. E, olay yerine gidip enkazların üstünde birçok insanı sadece seyirci olarak e, bulunduğunu gördük. Yani ellerinden bir şey gelmedi. Sadece izlemekle yetindiler. E, yine televizyonlarda gördük ki olay yerinde gerçek anlamda profesyonel e, malzemesi, uzman e, ekibi olan insanlara ihtiyaç vardı. Yani oraya gidip e, seyirci olarak olayda katılacak, fotoğraf çekilecek insanlara ihtiyaç yoktu. Bizim yapmaya çalıştığımız e, Dikili kapsamında bu.
Evet.
Yani gerçek anlamda kurtarma yapabilecek malzemesi, aracı, gereci olan e, bir ekip oluşturmak. Bunu yapmak için de sadece sivil toplum örgütü olarak bizim değil, yerel yönetimin, halkın e, buna destek çıkması, e, bu olaya sahip çıkması gerekiyor.
Peki, teşekkür ediyorum. İkinci sorum şu e, Altı, e, Ajan Bey. Afet bölgesinde yaşanan eksiklikler ve aksamalar sizce nelerdir? Yani siz neler gözlemlediniz? Bu eksiklikler, aksaklıklar konusunda neler söyleyeceksiniz?
Şimdi genel olarak televizyonda e, sıklıkla haberlerde izledik hepimiz. Çok fazla e, tekrarlamaya gerek yok. Ancak e, en büyük sıkıntı e, ulaşım konusunda oldu. E, bunun dışında yardımların yeterince ve zamanında ulaşamadığı e, bilgisini hep birlikte öğrendik.
Hatta e, iş makinalarının e, olay bölgesine e, gidişi engellendi diye e, haberler alındı. E, yol kenarlarında iş makinaları bekletildi diye AFAD kurumu eleştirildi. Burada bir gerçek var. E, ilk üç gün afet bölgesinde iş makineleri kullanılmaz. E, en azından e, enkazda moloz kaldırılması amacıyla kullanılmaz. E, sebebi şu, enkazların içinde canlı olan kişilerin e, zarar görmesi ya da hayatını kaybetmesine neden olabilecek e, iş makineleri sonraki günlerde enkaz kaldırma çalışmalarında kullanılır. AFAD ilk günlerde izin verseydi, bu iş makineleri enkazda çalışmaya başlasaydı daha fazla e, can kaybı olma ihtimali olabilirdi. Çünkü halkın yeterli bilgisi olmadığından dolayı iş makinalarını e, enkazlarda kullanacaklardı. Canlı olma ihtimali olan kişilerin de e, iş makinelerinden dolayı hayatını kaybetmesine sebep olacaklardı.
Siz AFAD'ın kurtarma e, çalışmalarını onaylıyor musunuz? Yeter derecede AFAD e, çalışma yaptı mı?
AFAD kurumu e, imkanları kapsamında elinden geleni yaptı ama dediğimiz gibi işte on bir ili e, ve birçok köyü etkileyen e, olaydan dolayı yetersizlik noktaları mutlaka oldu.
Evet. Tamam.
Bunda şöyle bir detay var. E, afetlere yönelik sadece devletten, sadece e, belediyelerden, sadece arama kurtarma derneklerinden bir şey beklememek gerekiyor.
Anladım.
Herkesin bilgilenmesi, eğitim alması, e, doğru davranışları öğrenmesi gerekmekte. E, şöyle bir durum var, onu anlatalım. Bireysel olarak afet ve acil durumlara yönelik eğitim aldığımız durumda biz birey olarak kendimizi koruyup kurtaracak e, emniyet donanımını sağlayabilirsek, böyle büyük afet durumlarında AFAD gibi kurumlara ekstra yük oluşturmamış oluruz. Bunu öğrenmemiz gerekiyor.
Peki. Teşekkür ediyorum. Anlaşıldı. Tamam, teşekkür ediyorum. Peki şöyle bir soru var şimdi elimde. Derneğinizin eğitimli ekibi ve kurtarma malzemeleri, araçları ne durumda, var mı, yok mu? Bu konuda destek bulabiliyor musunuz?
Biz derneğimizi iki bin on yedi yılında kurduk. altı yıldır e, taleplerimiz olduğu halde şu anda sadece e, eğitim amaçlı kullandığımız projeksiyon cihazımızın dışında herhangi bir malzeme temin etmiş değiliz. Yerel yönetimin, e, iş dünyasının, kurumların bize destek olmasını, bu malzemeleri ve e, yetişmiş insan gücünün temin edilmesinde bize destek olmasını biz bekliyoruz. Yani sadece dernek olarak e, bu işi bizim e, halletmemizi beklemek doğru bir şey değil. Çünkü e, derneklerin de imkanları sınırlı, sadece aidatlarla e, varlığını sürdürmeye çalışan yapılar. Bu konuda hem halkın hem yerel yönetimin hem e, ticari faaliyet halinde olan kurumların bize destek olmasını bekliyoruz.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ee, bir başka sorum, afetlere yönelik halk bilinçlen, halkın bilinçlenmesi için eğitimler veriyorsunuz. Şu anda Dikili Kuzey Ege Arama Kurtarma Derneği eğitimler veriyor. Bu konuda neler söyleyeceksiniz? Yani eğitimler yeterli mi? E, amacına ulaşabiliyor mu? Vatandaşların bu konuda tepkileri nedir?
Şimdi şöyle söyleyelim. E, öncelik eğitim ve hazırlık. AFAD kurumunun e, vermiş olduğu eğitimler dahilinde biz de AFAD adına Dikili'de eğitim verme sürecimizi devam ettiriyoruz. Yaşadığımız altı Şubat depreminden bu yana yaklaşık on adet eğitim planladık, sürdürdük. Dikili'de yaklaşık iki yüz kişilik bir eğitim grubu ortaya çıktı. Bunların içinden ileri düzeyde eğitim almak isteyen arkadaşlarımıza bu on eğitimi verdik. Devam eden süreçte bu eğitimlerimiz artarak sürecek ve arama kurtarma çalışması oluşturma gayreti içindeyiz. Elimizden geldiğince faydalı olmaya çalışıyoruz. Ancak yine söylediğim gibi halkın ve yerel yönetimin bu işte görev alması şart.
Peki, Ajan Bey, e, seminerlerde e, telsiz kullanma diye bir e, duyum var veya telsiz kullanma konusunda e, ne derece bir çalışmalar var? Yani sizce telsiz kullanma konusunda neler söylemek istersiniz?
Amatör telsizciliği e, özellikle arama kurtarma faaliyeti yapan e, sivil toplum örgütleri başta olmak üzere hepimizin kullanması faydalı. Çünkü Marmara depreminde de bu sıkıntıyı yaşadık. İletişim koptu, e, bazı istasyonlar hasar aldı. E, bunun dışında e, Kahramanmaraş depreminde yine aynı sorun yaşandı. E, fazla yüklenmekten ve hasarlardan kaynaklı iletişim kesildi. E, yine çözüm bu şekilde sağlandı. Amatör telsiz, amatör telsiz e, uygulaması ve kullanımı sayesinde haberleşme sağlandı. E, benim afet bölgesine gitmediğimi az önce e, sormuştunuz. E, illa afet bölgesine gidip orada müdahale ekibinde yer almak e, gerekmiyor.
Evet, evet.
Arka planda e, ben beş gün e, geceleri dahil oturup e, alanda çalışan arama kurtarma personelleriyle AFAD kurumu ve afet mağduru olan kişilerin e, arasındaki e, iletişimi sağlamak durumunda kaldım. E, bu afet bölgesinde çalışan ve kurtarma ihtiyacı olan insanların içinde hayati derece önemli bir konu. Bunu da bilip e, yapabilmek ayrı bir değer. Yani neticede illa afet bölgesine gidip e, enkaz kaldırma çalışması yapmaya gerek yok. E, arka planda, ön planda yapabileceğimiz çok iş var. Bunları öğrenmemiz, uygulamamız gerekiyor.
Peki, teşekkür ediyorum. Şimdi siz e, Dikili'de e, afetler konusunda seminerler veriyorsunuz.
E, bu seminerler ne aşamada, nasıl gidiyor? Halkın katılımı nasıl? E, başarılı olabiliyor muyuz? Olacak mıyız? E, seminerlerde deprem öncesi, deprem anında, deprem sonrası neler yapılması konusunda bilgiler veriyorsunuz. Tepki nasıl? Nasıl bir tepki alıyorsunuz?
Afet yaşadığımız altı Şubat'tan bugüne e, maalesef bilinç düzeyi e, yavaş yavaş düşmeye başladı. Yani halkın ilgisi azalmaya başladı. Ancak e, biz ümitliyiz. altı yıldır bu işi yapmaya gayret ediyoruz. E, olumlu, iyi bir grup çıkaracağımızı ümit ediyoruz. Onun için çalışıyoruz. Üstümüze düşen görevleri yapıyoruz. E, sosyal medyada insanların bize destek olmasını bekliyoruz. Yani bu işler e, yorumla yapılabilecek işler değil, bilgiyle, tecrübeyle, destekle yapılabilecek işler.
Evet.
Herkesin bize destek olmasını, imkanları oranında katılmasını, bireysel olarak bu eğitimleri almasını bekliyoruz. Çünkü eğitim şart diyoruz.
Peki, teşekkür ediyorum. Evet sevgili dostlar, Ajan Bey'de sorularımızın cevaplarını aldık. Kamuoyunda Dikili Kuzey Ege Arama Kurtarma Derneği'ne bir eleştiri vardı, kamuoyu eleştirileri. Ajan Bey sorularımıza cevap verdi. Durum bu. Dileriz bu tür çalışmalar Dikili'de daha üst düzeylere çıksın. Alet edevat konusunda yeterli e, e, konuma gelebilelim. E, bunları diliyoruz. E, buradan da hemen seslenelim. E, vatandaşlarımızın Kuzey Ege Arama Kurtarma Derneği sene, seminerlerine katılmalarında yarar var. Çünkü e, yani yarın bir gün bir afet anında ne yapmamız gerektiği konusunda bilinçli olmamız gerekiyor. Ben buradan bütün vatandaşlarımızın, bizi dinleyen bütün vatandaşlarımızın bu tür eğitimlere katılmasına yarar görüyorum. Teşekkür ediyorum.